Türkiye'nin yüreği 20 vatan evladının şehit olduğu haberiyle yandı. Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönmek için havalanan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait C-130 tipi askeri kargo uçağı Gürcistan sınırında düştü. Uçakta bulunan 20 kahraman askerimiz şehit oldu. Acı haberi Milli Savunma Bakanlığı duyurdu. Peki uçak neden düştü? Bölgedeki son durum ne? İşte o kahramanlarımızın hikayeleri ve hepimizi derinden sarsan olayın detayları.
Vatan için şehit oldu.
Azerbaycan'dan havalanmış yurda dönüyordu. Türk Hava Kuvvetleri'ne ait C-130 tipi askeri kargo uçağı Gürcistan sınırları içinde düştü. 20 askerimiz şehit oldu. Acı haberi Milli Savunma Bakanlığı duyurdu. Şehitlerin isimleri de tek tek açıklandı. Türkiye yasa boğuldu. Düşen kargo uçağının kalkıştan 27 dakika sonra radardan kaybolduğu ortaya çıktı. 19 şehidin naaşına ulaşıldı. Bir şehidin naaşına ulaşılmaya çalışılıyor.
Hemen önümüzde bir askeri araç var. O araçlarla askerler taşındı buraya. Arama çalışmalarına katılmak üzere yeni ekipler geldi.
Kaza kırım ekiplerinin de enkaz bölgesinde incelemeleri sürüyor.
Biraz daha uzaklaştırdılar bizi. Asker ve polis anlamında da yoğun bir takviye de yaptılar.
Sabahın erken saatlerinden itibaren ekipler sahadaydı. CNN Türk Özel Haberler Şefi Fulya Öztürk'ün gösterdiği noktada uçaktan savrulmuş olan parçalar işte böyle görüntülendi.
Burada bir parçaya denk geldik. Uçak enkazın parçaları araziye saçılmış vaziyette.
Şehit haberi yurdun dört bir yanında yüreklere kor gibi düştü. Tekirdağ'dan Kayseri'ye, Bursa'dan Samsun'a 20 ayrı eve şehadet haberi ulaştı.
Benim oğlum dört dörtlük bir insan. Haberi benim İzmir'de bir oğlum var, ondan öğrendim. O da asker, astsubay. En büyük tesellim bir şehit babası olmalı.
Kimi yeni evliydi, kimi baba olmayı bekliyordu. Oğlu şehit hava Astsubay İlker Aykut'un son telefonu baba Ünal Aykut'un yüreğine kazındı.
Telefon ettim, her zaman konuşuyoruz ya. Ne yapıyorsun oğlum falan dedim. Baba iyiyim dedi. Bavulumu hazırlıyorum babacığım dedi. Yarın dedi Allah kısmet ederse dedi, görevimizi dedi başarıyla bitirdik dedi.
Baba biz dönüyoruz, sen tarlaları ektin mi diye sormuştu.
Baba dedi ne yaptınız dedi, tohumları ekebildiniz mi dedi. Yağışlı gidiyor bizim buralara. Nasıl dedi yani yeni tohum aldık falan dedi. İnşallah yol.
O vatan toprağına emanet artık şehit asker.
Ben zannediyorum ki sabahleyin aramadı ya. Dedim her zaman öyle yapardı. Dedim herhalde bize sürpriz yapacak. Türkiye'ye geldiği zaman bizi arayacak derken maalesef çocuğumuzun acı haberini aldık.
Şehit Astsubay Üst Çavuş İlhan Ongan'ın baba evinde de yas vardı.
Resmini koydu. Baba ben kıyafetlerimi giydim. <laughs>
Baba Ali Ongan uçağın hareketinden önce oğluyla telefonda Konuştuklarını gözyaşları içinde anlattı.
Ben gelince seni ararım. Gelince ararım dedi. Gelmedi. Gelmedi oğlum. Gelemedi oğlum. Daha hala yok.
Astsubay Ramazan Yağız yaptığı paylaşımlarla andığı çocukluk arkadaşı Şehit Piyade Astsubay Kıdemli Çavuş Emre Sevinç'le 3 yıl sonra aynı gün şehit düştü.
Her şey boğazıma kadar geliyor, hepsi kalıyor orada. Evliydi, iki tane çocuğu vardı.
Şehit Yağız'ın kök hücre bağışçısı olduğu ve 2 yıl önce kök hücrenin nakledildiği bir kanser hastasına hayat verdiği öğrenildi.
Yüreğimiz, ciğerimiz yanıyor. Allah tüm şehitlerimizin mekanını cennet eylesin.
Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emrah Kuran da evli, 2 çocuk babasıydı.
Osman amca, sen artık bir şehit babasısın.
Kardeşimiz dünya iyisi bir kardeşimizdi. Asker olmayı hayal etmiş, askerliğe kendini adamış, üzgün karakterli bir kardeşimizdi. Üzgünüz.
Ve hava pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir'in baba evi. Bir yıl önce evlenmişti. Yarıda kalan hayallerini acılı babası anlattı.
Bu sene Japonya'ya gitti, geldi, gezdi. Dünyanın etrafını gezecekti ama olmadı, kısmet olmadı.
41 yaşındaki bir çocuk babası hava pilot Yarbay Gökhan Korkmaz'ın da çocukluk hayaliydi pilot olmak.
Bu cuma geleceğim demiş.
Oğlunun doğum günü pazar günü konuşmuştuk.
32 yaşındaki hava bakım astsubay üst çavuş Emre Altıok 10 gün sonra baba olacak. İkinci çocuğunu kucağına alacaktı. Şehit düştü. Şehit hava pilot binbaşı Serdar Uslu da baba olmaya hazırlanıyordu. Eşi 7 aylık hamileydi. Arkalarında işte bu buruk hikayeler kaldı. Peki uçak neden düştü? Kapsamlı soruşturma sürüyor.
Yine yeni ekipler, polisler, askerler bölgeye geldi. Arazinin farklı bölgelerinde çalışmalar devam ediyor. Gözle arama çalışması yapılıyor. Zaman zaman İHA'lardan, Akıncı TİHA ve Bayraktar TB2 havada çünkü. Onlardan gelen yine komutlar doğrultusunda elde edilen bir veri, görüntü üzerine karadan ekipler intikal ediyor.
Kara kutunun bulunduğu açıklandı. Yapılacak teknik inceleme uçağın neden düştüğüne yönelik sorulara yanıt verecek. Milli Savunma Bakanlığı çalışmalarda son duruma ait işte bu fotoğraflarla kaza kırım ve arama kurtarma ekibimiz olay yerinde çalışmalarına Gürcistan makamlarıyla koordineli şekilde çalışmaya devam ediyor açıklamasını paylaştı.